Kanal otuz iki'de çiftçi ve üreticilerimiz için Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bülteniyle karşınızdayız. Hoş geldiniz efendim. Şimdi tarımdaki gelişmeler. Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin dört bir yanında yaşanan su kayıpları Eğirdir Gölü içinde büyük bir tehlike ne yazık ki. Evet, daha önceki haber bültenlerimizde Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin'in de gündeme getirdiği su kayıplarıyla ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı önemli bir adım atıyor. Buna göre kanun çıkarılacak ve tarımda su kaybına son verilecek. Detaylar haberimizde. Türkiye'nin dört bir yanında kuraklıkla mücadele ediliyor. Başta Eğirdir Gölü olmak üzere ülkemizde göllerde su seviyeleri kritik noktalara ulaştı. Bu nedenle kuraklıkla mücadelede suyun verimli kullanımı en önemli adım olacak. Tarım ve Orman Bakanlığı da suyu tasarruflu kullanan çiftçinin desteğini artıracak. İklim kanunu çıkarılacak. Yeni yasal düzenlemelerle su kayıplarının engellenmesine yönelik önlemler alınacak. Kuraklık yaşayan bölgelere su aktarımı gerçekleştirilecek. Fazla su depolanacak. Deniz suyu artırılacak. Yağmur suyu hasadı yapılacak. Suyun verimli kullanımına yönelik yasal çerçeve bu adımlarla çizilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu önemli konu hakkında ortak tavır almaya hazırlanıyor. Yeni kanun teklifinin büyük ölçüde uzlaşmayla çıkarılması bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi iklim değişikliğine ilişkin düzenleme için Avrupa örneklerini ele aldı. Hangi ülkede ne gibi önlemlerin uygulandığı masaya yatırıldı. Bu örnekler de yeni düzenleme için yol gösterici olacak. Tarım ve Orman Bakanlığı suda sıfır kayıp için seferberlik başlatacak. Bakanlığın öncelikli hedefi tarımda tasarrufun sağlanması. Akıllı sulama uygulamasıyla bu adım desteklenecek. Suyun verimli kullanımına ilişkin uygulamaları da içeren yeni yasal mevzuat üzerinde çalışılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan protokol kapsamında merkeze bağlı Yakaören Köyü'nde yirmi altı yetiştiriciye besi sığırcılığı kursu verildi sevgili izleyiciler ve kurs sonunda sertifika dağıtım töreni yapıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında Köy Yaşam Merkezleri İşbirliği Protokolü imzalandı. İmzalanan protokol kapsamında merkeze bağlı Yakaören Köyü'nde yirmi altı yetiştiriciye besi sığırcılığı kursu verildi.
Kurs, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan protokol kapsamında düzenlendi. Kurs sonunda sertifika dağıtım töreni yapıldı. Törende kursu başarıyla tamamlayan kursiyerlere Isparta İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Bayram Demir tarafından sertifikaları takdim edildi. Kursla katılımcılara besi sığırcılığının sistemleri, Isparta'nın coğrafi şartlarına uygun hayvanların tanıtılması, hayvanların bakım ve beslenmesi, beside görülen metabolik bozukluklar başta olmak üzere besicilikle ilgili konularda eğitim verildi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, daha karlı, bilinçli ve modern hayvancılığın geliştirilmesi için kursların verilmeye devam edeceğini bildirdi. Kursiyerlerin katıldığı sertifika töreni toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam edelim.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı Halinde portakalın kilosu on lira ile yirmi lira arasında, domatesin kilosu on beş lira ile yirmi beş lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı Halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Washington portakalın kilosu on lira ile yirmi beş lira arasında, pembe domatesin kilosu on dört lira ile yirmi yedi lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı Halinde domatesin kilosu yedi lira ile otuz üç lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı Halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Valencia portakalın kilosu on altı lira ile yirmi lira arasında, domatesin kilosu on lira ile on sekiz lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz yirmi beş lira ile iki yüz otuz sekiz lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda karkas kuzu etinin kilosu iki yüz elli lira ile iki yüz altmış lira arasında işlem gördü. Bursa Ticaret Borsası'nda karkas kuzu etinin kilosu iki yüz yirmi sekiz nokta elli iki liradan işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda arpanın kilosu yedi nokta yirmi üç liradan, buğdayın kilosu sekiz nokta otuz sekiz lira ile sekiz nokta doksan dokuz lira arasında işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise üçüncü derece ekmeklik Anadolu kırmızı buğdayın kilosu yedi nokta yedi yüz yetmiş sekiz lira ile sekiz nokta sıfır sıfır üç lira arasında işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu dokuz nokta sıfır on altı lira ile dokuz nokta beş yüz on lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu yedi nokta iki yüz altmış beş lira ile yedi nokta üç yüz yetmiş lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda birinci derece ekmeklik Anadolu beyaz sert buğdayın kilosu yedi nokta seksen bir liradan, ikinci derece ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta sekiz yüz seksen dokuz lira ile dokuz nokta altı yüz otuz sekiz lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu altı nokta sekiz yüz bir lira ile yedi nokta dört yüz bir lira arasında işlem gördü.
Tarımdaki gelişmeleri bugün de sizlerle paylaşmış olduk efendim. Tekrar bu ekranlarda birlikte oluncaya kadar sağlık ve esenlikler diliyorum. Her şey dilediğinizce olsun. Hoşçakalın.
Gül yağı, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül yağı öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül yağını diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Gül yağının ne kadar saf olduğunu ve gül çiçeklerinin ne kadar doğru bir şekilde işlendiğini anlamak farklı bir uzmanlığı gerektirir. Bu yüzden başka maddelerle karıştırılmış gül yağı ürünlerinin hangi oranda hangi yağlarla seyreltildiğini bilmek tüketici açısından mümkün değildir. O halde gerçek Isparta gül yağını aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Türkiye'de gerçek gül yağı, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından iki bin on dokuz yılında dört yüz yirmi bir tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta gül yağının gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül yağı doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta gül yağı için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.